Manevi sebepler yine Allah bilir. Bedir'de çıkamamış, Bedre iştirak edememiş pek çok sahabi, illa da gazi olmak için, ölüp şehit olmak için bir sene boyuna içlerinden ızdırapla istemiş, düşmanla savaşmayı istemiş. Mesela Enes bin Nadır'ın şu sözlerine bakın. Allah'ım düşmanların, Resulullah'ın düşmanlarıyla beni bir kere daha karşılaştırırsan, alim Allah benden görecekleri var. Ve orada da Uhud'da da şöyle diyecektir. Kafirlere bakacak, Allah'ım bunların yaptıklarından sana sığınıyorum. Müminlerin az geriye çekilmelerine bakacak, Allah'ım bunların yaptıklarından da özür diliyorum diyecek. Ve sonra Resulullah'ın vefat ettiği yerde ne diye ölmüyorsunuz diye haykıracak, kendini düşman saflarına çalacaktır. Bir seneli bu ızdıraplı dualar kabule karin olacaktır. Çok kimseler vardı ki hep dua ediyorlardı. Allah'ım düşmanla bizi karşılaştır, bizi şehit et, bizi aziz eyle. Murat Hüdavendigar Sırp sındığında böyle dua etmiş. Beni şehit eyle, ümmeti Muhammed'i aziz eyle demişti. Dua kabul olmuştu. Orduları yenmiş bir insan Miloš Kopiloviç tarafından şehit edilmişti. Bu şehit namzetlerinin duaları manevi sebep. İki, manevi esbab, Allahu alem. Halid, gelecekte İslam'ın şerefli tarih sayfalarına ilave edeceği şeref sayfaları vardı. Bir kere bu büyük kumandanın moralinin yenilme adına kırılmaması çok önemliydi. Moralini koruması lazımdı. Muvakkaten orada bazı kimseler onun kılıcıyla kanatlanıp cennete uçsalar bile, fakat onun İran karşısında, Bizans karşısında kahramanlık destanları meydana getirmesi adına yapacağı şeyler onun moraliyle, ruh gücüyle, ruh kuvvetiyle çok alakalıydı. Allah Celle Celaluhu geriye çekilse bile orada Halid'in kellesini aldırmadı. Müslümanlar orada tam zaferyab olsalardı, ön saflarda savaşan Halid'in kellesini Hazreti Hamza alırdı. Hazreti Ömer de alırdı. Ama aldırmadı. Binaenaleyh bir büyük müceddidin dediği gibi orada istikbalin sahabileriyle halin sahabileri savaşıyor. Halde sahabi olanlar gelecekte babalarının sulbünde daha sahabi olarak zuhur edecek insanlarla savaşıyorlardı. Halin sahabileri, istikbalin sahabisi sayılan Amr ibn As'la, Yermük'ün büyük kahramanı Ebu Cehil'in oğlu İkrimelerle, Halid bin Velid'lerle, İbn Hişam'larla savaşıyorlardı. Ve bunlar şanlı tarih sayfaları yazacaklardı.
Allah Celle Celaluhu muvakkaten bu iki zaferin ortasında hezimet demeyelim yine bir çatlaklık hasıl edecekti. Dördüncü diğer bir husus. Müslümanlar oraya gelirken akıllarından geçmiş olabilir. Aklından geçen şey de bir insanın aklından geçen şey onun günah defterine yazılmaz. Ama muhasibinin beyanına göre, meşhur veli muhasibinin beyanına göre, değişik mertebedeki insanların durumunu anlattığı kitabında bazı kimselerin davranışları iş yaparlarsa günah yazılır. Bazıları planlarlarsa karşısını görürler, tokat yerler. Bazıları bir tasarı halinde aklından geçerse tokatını yer. Bazılarının kafasından bir bulut gibi gelip geçtiği anda dahi bir şey olur ona. En azından bir terle, ayağına bir diken batırmakla, bir yerde hacil ve mahcup etmekle Allah Celle Celaluhu şefkat tokatını suratına indirir, sen de mi der. Beni bilenlere yaraşmaz bunlar, sen de mi der. Sahabi bu anlayış içinde gelebilir oraya. Ve böyle bir anlayış içinde gelen insan şöyledir. Bedir'de nasıl bunları önümüze kattık, sürdük, ne sürülür? İdraklarınıza havale ediyorum. Kürsüyü, sizi, huzurunuzu, sizin huzurunuzla beraber hazır olan mukarrebinin huzurunu tenzihen ne sürülür, onu izanınıza bırakıyorum. Önümüze katar süreriz dediler. Oysa ki sürme de sürülme de Allah'a ait bir şeydir. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. İsterseniz Akif'in mealen arz ettiği nazımla arz edeyim. İlahi, malikül mülküm diyorsun doğru, amenna. Hakiki bir tasarruf var mı insan için? Asla. Eğer almışsa bir millet edip bir mülk istila, eğer vermişse bir millet bütün bir mülkü bir perva, alan sensin, veren sensin, senin hükmündedir dünya. Geceyi gündüze sokan, gündüzü gecenin içine sokan, yoklukta varlık cilveleri gösteren, zerrede kainatı yaratan, damlayı derya eden, zerreyi güneş haline getiren Allah Celle Celaluhu. Mukarrebine yaraşır şey şu idi. Zafer de Allah'tan, hezimet de Allah'tan, Bedir'de bizi muzaffer kıldığı gibi muzaffer kılar. İşlerinden geçtiyse şunu gösterecek. Kılıcın bir hakkı vardır. Kuvvetin bir hakkı vardır. Karşı tarafın elinde de vardır. Stratejinin bir hakkı vardır. Karşı tarafın elinde de vardır.
Tabiyenin bir hakkı vardır, karşı tarafın elinde de vardır. Ama bir Allah hakkı vardır. Kudreti sonsuz olan ve huve ala kulli şeyin kadir hakikatiyle kendisini bize anlatan bir Allah hakkı vardır ki o bütün hakları ters yüz eder. Ben size şunu göstereyim o zaman. Stratejiniz hakkını versin. Siz zaferyab olun. Sizin zaferinizi bakın nasıl hezimete çeviriyorum. O zaman anlayacaksınız ki içinde Allah'ın gücü olmadığı yerde zaferler birdenbire hezimete dönüyor. Size bir tevhid dersi vermesinde ne büyük hikmetler var. Onlara bir tevhid dersi vermesinde ne büyük hikmetler var. Allah Resulü'nün tevhid dersine çekmesine mukabil henüz bir kısım perdelerden ötürü minvera-i hicaba muttali olmayanların pratikten gelen böyle bir tevhid dersine ne büyük ihtiyaçları var. Ve sonra hezimetten sonra da Allah Celle Celaluhu çatlaklık diyeyim yine bağışlayın. Çatlaklıktan, saflardaki çatlaklıktan sonra yeniden bir zafer yaratmakla da şunu diyor. Allah Celle Celaluhu size zafer ihsan eyledi. Sizi zirveye ulaştırdı. Sizin için artık aşağıya inme düşünülmüyordu, düşünülmezdi. Fakat gördünüz ya Allah Celle Celaluhu dağın zirvesinden derenin karına sizi indirdi. Derenin karında ümitlerinize bütün bütün inkisara düşebilirsiniz. Ama Celle Celaluhu size ümitsizlik vermedi. O derenin dibinde çukurdan bütün dinamikler aleyhinize işlediği halde, bütün şartlar aleyhinize cereyan ettiği halde yeniden sizi tuttu, zirveye çıkardı. Öyleyse inayet, inayet Allah'tan Celle Celaluhu. Orada da yine Allah'ın inayetinin, yardımının temsilcisi bulunan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zaferyab olacak, tebasının, askerlerinin, muhteşem askerlerinin sinesine 2 seneden sonra yeniden bir kere daha oturacak ve onlara şöyle dedirtecekti. Tevbeler tevbesi, bir daha Resulullah'a muhalefete. Tevbeler tevbesi dedirtecekti. Pratikten bir ders, bir musibet, bin nasihattan daha iyidir derler. Allah Celle Celaluhu manevi hikmetler açısından arz ettim. Sahabe-i kirama bu dersi verecek. Fakat yaptıkları iyiliklerden dolayı yine onları bu kısır döngü, fasit daire içinde bırakmayacak. Afallahu anhum diyecek. Allah onları affetti, fasit daireyi, zinciri kıracak, fesat içinde devamına imkan vermeyecek. Yeniden onları sahili selamete çıkaracak.